All I want is some tender love from you, baby.
Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte lale desenli saç bandı öreceğiz. Ben Pinterest'te görüp çok beğendim ve kendim denemek istedim. Yapımı gayet kolay ve ucuz bir tarif olduğunu düşünüyorum. Umarım beğenir ve denersiniz. O zaman örmeye geçebiliriz. İlk olarak zincir çekerek başlayacağız. 54 tane zincir çekeceğim. 54 zincirimi tamamladım. Şimdi son çektiğim zincire değil, bir sonrakine tığımı batırıyorum. Bir ilmek çekiyorum ve tığımda 2 tane ilmeğim oldu. O iki ilmeğin içinden de bir tane ilmek geçiriyorum. Bu sayede sık iğnemizi yapmış olduk. Şimdi bir sonraki zincire batıyorum ve aynısını yapıyorum. Sıramın sonuna kadar tüm zincirlerime sık iğne yapacağım. Toplamda 53 tane sık iğnenizin olması gerekiyor. Ve sıramı tamamladım. Şimdi burada bir tane zincir çekiyorum ve ipimin ucunu kesiyorum. Ve tığımdaki ipi bırakıyorum, orayı kapatıyorum. Şimdi yeşil rengimi aldım. Yaprakları yapmaya geçeceğiz. Örgümün arka kısmını çeviriyorum. Son yaptığım sık iğnenin tepesinden batıyorum ve ipimi oradan çekiyorum. Şimdi 3 tane zincir çekiyorum.
Şimdi bir tane tepe atlıyorum. Diğerine ikili trabzan yapacağız. Tığımı ipimi doluyorum. Sık iğnemi tepesinden batıyorum, bir ilmek çekiyorum. Tığımda 3 tane ilmeğim oldu. İlk olarak ikisinden, sonra kalan ikisinden ilmek geçiriyorum. Bu sayede ikili trabzanımızı yapmış oluyoruz. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Yine aynı tepeye bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Şimdi demin bir tane tepe atlamıştık. Bundan sonra iki tane tepe atlayıp üçüncüsüne batacağız. Yine üçüncü tepeme bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum ve yine aynı tepeye bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde V harfinin oluşması gerekiyor. Yine iki tane tepe atlıyorum. Üçüncüye ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Yine aynı tepeye bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Sıramın sonuna kadar aynı örüntüde devam edeceğim. Ve sıramın sonuna kadar geldim. İki tane sık iğnem kaldı. Burada ikinciye, yani son sık iğnemin tepesine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Ve şimdi bir tane zincir çekiyorum. İpimi ucundan kesip orayı kapatıyorum. Ve şimdi çiçek kısmına geçiyoruz. Örgümün arka kısmını çeviriyorum. Son yaptığım ikili trabzanın tepesinden batıyorum ve ipimi oradan çekiyorum. Burada 4 tane zincir çekiyorum. Şimdi bu V'lerimizin ortasına çiçekleri yapacağız. Gösterdiğim boşluğa 5 tane ikili trabzan yapıyorum.
5 tane ikili trabzanımı tamamladım. Şimdi tığımdaki ipi bollaştırıyorum ve tığımı ipten çıkarıyorum. 5 tane ikili trabzan yapmıştık. Birincisinin tepesinden batıyorum ve o bıraktığım ipi o tepenin altından çekiyorum. Ve birincisini tamamlamış olduk. Şimdi 2 tane zincir çekiyorum. Yine bir sonrakine de aynısını yapacağız. 5 tane ikili trabzan yapıyorum o boşluğa. Ve 5 tane ikili trabzanımızı tamamladık. İpimi bollaştırıyorum. Birinci tepenin altından batıyorum ve ipimi oradan çekiyorum. Ve ikinciyi de tamamlamış olduk. Bu şekilde devam ederek sıramın sonuna kadar geleceğim. Ve son çiçeğimi de tamamladım. Yine 2 tane zincir çekiyorum. Burada 3. zincirime batıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Ve bu sıramızı da tamamladık. Bir tane zincir çekiyorum ve orayı kapatıyorum. Şimdi artık son sıramızı öreceğiz. Örgümün arka kısmını çeviriyorum. Son yapmış olduğum ikili trabzanın tepesinden batıyorum ve yine krem rengi ipimi çekiyorum.
Bir tane zincir çekiyorum ve yine aynı boşluğa bir tane sık iğne yapıyorum. Ve gösterdiğim boşluğa bir tane sık iğne yapıyorum. Çiçeğin ortasındaki tepeden batıyorum ve bir tane sık iğne yapıyorum. Ve bu çiçeklerin arasında iki tane zincir çekmiş olduğumuz için iki tane sık iğne yapıyoruz. Çiçeklerin üstüne de birer tane sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde devam ederek sıramın sonuna kadar geleceğim. Ve sıranın sonundaki boşluğa da bir tane sık iğne yapıyorum. Şimdi aslında bandımızı tamamladık ama bağlamak için de ip kısımlarını yapacağız. Şimdi burada aslında rastgele batarak toplamda 8 tane sık iğne yapacağım. 8 tane sık iğnemi tamamladım. Bir tane zincir çekiyorum ve örgümün arka kısmını çeviriyorum. Şimdi azaltma yapacağız. Azaltma için son yaptığım sık iğnenin tepesine batıyorum. İlmeğimi çıkarıyorum. Ondan sonra gelen tepenin altına batıyorum. İlmeğimi çıkarıyorum. 3 tane ilmeğim oldu. Onlardan da bir tane ilmek geçiriyorum. Yine bir sonraki tepeme batıyorum, ilmek çıkarıyorum. Ondan sonrakine batıyorum, ilmek çıkarıyorum. Tığımdaki 3 ilmeğin içinden bir tane ilmek geçiriyorum. Şimdi iki kere daha aynı işlemi yapacağım. Bir önceki sırada 8 olan sık iğne sayımı 4'e düşürmüş oldum. Bir zincir çekiyorum ve örgümün arka kısmını çeviriyorum. Burada da yine 2 tane azaltma yapacağım ve toplamda yani 2 tane tepem olmuş olacak.
Tekrardan zincir çekiyorum. Örgümün arka kısmını çeviriyorum. 2 tane tepem kaldı. Orada da azaltma yaparak tepe sayımı 1'e düşürüyorum. Şimdi bundan sonra artık zincir çekiyoruz. Toplamda 55 tane zincir çekiyorum. 55 tane zinciri çektim. İpimi ucundan kesiyorum ve orayı kapatıyorum. Şimdi aynısını karşı tarafa yapacağız. Gösterdiğim yerden batıyorum ve ipimi çekiyorum. Bir tane zincir çekiyorum ve o sıraya 8 tane sık iğne yapıyorum. Karşı tarafta yaptığımız gibi. Burada nereye battığınızın çok bir önemi yok. Toplamda 8 tane olması yeterli. 8 tane sık iğnemi tamamladım. Şimdi bir tane zincir çekiyorum ve örgümün arka kısmını çeviriyorum. Şimdi yine azaltma yapacağım diğer tarafta olduğu gibi. 8 olan tepe sayımı 4'e indireceğim. Ve şu an toplamda 4 tane tepem oldu. Bir tane zincir çekiyorum. Örgümün arka kısmını çeviriyorum. Burada da tepe sayımı 2'ye düşürüyorum. Ve artık son sıramızı örüyoruz. Bir tane zincir çekiyorum. Örgümün arka kısmını çeviriyorum. Ve tepe sayımı 1'e düşürüyorum. Şimdi yine buraya da 55 tane zincir çekiyorum. 55 tane zinciri tamamladım. İpimi ucundan kesiyorum ve orayı da kapatıyorum. Ve tamamladık. O kalan ip saçaklarını da arka kısmına doğru gizliyorum tığ yardımıyla. Eğer benden daha ince ya da kalın iple örüyorsanız şöyle ölçülerini de göstereyim size. İlk başta yaptığınız sık iğne sayısı 3'ün katları olmalı bu motifin oluşabilmesi için.
Ve saç bandımızı tamamladık. Umarım beğenirsiniz, umarım denersiniz. Eğer denerseniz Instagram'dan benimle paylaşmayı unutmayın. Ve videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.